Hangi şikayetler varsa robotik cerrahiden faydalanmak için size gelsin?
Şu anda robotik cerrahi diz ve kalça hastalıklarında kullanılıyor.
Diz ve kalça.
Yakın bir
Dizdeki bütün problemler için işte kireçlenme.
dizdeki kireçlenme problemleri için. Kemik kemiğe temas ettiyse ve bir eklem yüzeyi değiştirmesi gerekiyorsa bu ağrı, şişlik, hareket kısıtlığı. Buradaki ağrı genelde günün tamamında veya çok uzun bir kısmında ortaya çıkan, kısıtlılıkla beraber giden, üzerine yük verdiğiniz zaman çok şiddetli artan mekanik bir ağrıdan bahsediyoruz. Yoksa kişinin başka romatizmal sebeplerden ortaya çıkan ağrılarıyla karıştırmak lazım. Kişinin hareketlerini kısıtlayan, geceleri özellikle yatakta şey yapan, basit günlük yaşam aktivitelerini yerine getirirken kişiyi rahatsız eden, yoksa gündüz hafta içi iyi, hafta sonu bir piknikte yürüyüşe gittiğimde ağrım oluyor diyorsa ya AVM'de 3 saat ayakta durduğum ortaya çıkıyor, ağrı çıkıyorsa bunlar günlük yaşam aktivitesi olmadığı için proteze tedavi etmeye gerek olmuyor. Günlük yaşam aktivitenizde varsa artık protezin zamanı gelmiş demektir.